Zengin vurma vurma.
Çok seviniyorum. Al şu bakır. Şu bakır görsene de al.
Ah zengin. Zengin zombi var.
Ulan saklan. Lan.
Ya zengin.
Kapıyı kapatsana.
Ah Ömer, ah Ömer, ah vurma.
Kim orada kapattı? Ben de kapatırım.
Ya, ya zengin. Ay Ömer yapma.
Tamam tamam.
Ne? Ömer ne yaptın ya?
Zombi var.
Hepsi gitti senin yüzünden.
Zombi zombi. Sanırım
Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Yaptığını beğendin mi ya?
şu kapıyı alıp şu kapıyı alıp burada üç kapı varmış. Şunu da buraya koyalım. Şuraya. Şimdi orada çukur alırsın balırsın. Tamam.
Ya zengin.
Savaşına bak. Birazcık bana yardım et. Abi sen zombilerle uğraş. Uğraş. Zombilerle uğraş. İskeletlerle uğraşayım.
Senin yüzünden ya. Senin yüzünden.
Benim yüzümden değil, senin yüzünden.
Ya Allah aşkına sus ya.
Gelin. Gelin lan.
O?
Oh, oh. Örümcek, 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 örümcek gelme.
Ömer var ya.
Gelme, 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 gelme. Gelme. Her yerde zombi, mummi, bilmem ne. Gri.
Ah zengin. Ah Ömer ah.
Gelme lan.
Ya zengin hadi evine gir ya.
Bebek zombi geliyor.
Ya zengin. Ömer.
Bebek zombi geliyor. Bebek zombi geliyor.
Ah ah sen niye böylesin ya? Ben sana kaç kere dedim ya.
Şu checkpoint'imizi de alalım. Aa, demek o bana var. Aşağıda.
At şunu. Hayatta kalma. Hadi oyundan çıkıyorum.
Nasıl açısını düzeltecek?